Hanımlar beyler merhabalar. Biraz fırsatçılık gibi e, tek seyahatte <laughs> üç beş tane konudan bahsetmek istedim. Şimdiki konu ne? Yine motosikletini alacak kişilerin kafasında soru işaretlerinden biri. ellilik mi alayım? yüzlük mü alayım? Ya yüz yirmi beşlik mi alayım? yüz seksenlik mi alayım? Hepsinin ayrı ayrı pozitif yanı var, negatif yanı var. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Ben de bu motosikletin alım sürecinde bu dört seçeneğin de içinde kaldım. Neler var? Birincisi elli cc'likten başlayalım. elli cc'lerde vergi yok. Motorlu taşıtlar vergisinden muafsın. Ee, ne kadar bu vergi? Ee, benim motorumda mesela yüz seksen cc, yüz doksan cc'lik bu motorda ilk altı ay doksan, ikinci altı ay doksan şeklinde. Hop, geçelim. Kamyon geçiyor. İlk altı ay doksan, ikinci altı ay doksan şeklinde yüz seksen lira vergi vermiyorsun. İkincisi sigortadan da muaf. Ee, yaklaşık olarak bir motosiklet sürücüsü dört yüz liradan başlayıp işte bin liraya kadar sigorta verebiliyor. Ehliyetinin yaşına göre, kendi yaşına göre, motorunun cinsine göre, önceki kazalarına göre değişiyor ama genelde beş yüz altı yüz lira civarında bir sigorta motosikletlere çıkıyor. Ki ben e, motosikletime sigorta yaptırırken sigorta yapacak şirketi bulmakta zorluk da çektim. Yani motosiklet e, sürücülerine, e, ilk motoru sahibi olanlara e, kimse sigorta yapmak istemiyor. Çünkü muhtemelen kaza yapıyoruz. E, ben de ne yazık ki yaptım. Neyse. E, elli cc'de sigorta yok, vergi yok, aynı zamanda ehliyet de yok. E, bu üçü bu motosikleti çok cazip hale getiriyor. Ama kötü yanı ne? Kötü yanı şu. E, bu motosiklet ya tam motor keyfini vermiyor kardeşim. Ben aldım, sürdüm, denedim, biliyorum. Atıyorsun vitesi, altında güç yok. Atıyorsun vitesi, altında güç yok. E, seksen kilometreye anca çıkıyorsun. yetmiş kilometreye anca çıkıyorsun. Çok zorluyorsun. Yüksek devirleri gösteriyorsun. Tır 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 tır. Altın elbise adamın bir tane şey var ya. Laterna diyor. Yani ses var, güç yok, hareket yok. Gerçekten motorlar öyle. Ama ya kalender insana keyif verir mi? Verir. Niye vermesin? elli cc motorla sen dünya turu bile yapabilirsin. Emin ol yaparsın. Ama ne kadar keyif verir vermez o kişiye bağlı bir şey. Ee, alınabilir mi? Kesinlikle alınabilir. Sokakta görüyoruz, binlerce insan almış, kullanıyor da. Şehir içinde gayet güzel bir alternatif. Alıp kullanabilirsin rahatça. Ama şehirler arası yolda ya pek tat vermez. Yani ben mesela gazı verdim mi motor benim altımdan fırlıyor. Gidiyor. Güzel. Ama elli cc'de bunu yaşayamıyorsun. Bir rampa geldim, ikinci vitese kadar düşüyorsun.
O yüzden e, ben almadım. Ama alana da saygı duyuyorum. Şimdi ikinci seçenek ne? E, yüz C C'ler. yüz C C'lerde e, motosiklet keyfini alabilirsin. Evet, yüz C C sana bu keyfi vermeye başlar. Çünkü artık iki buçuk beygirlik bir güç değil de altında on beygirlik, dokuz beygirlik bir güç var. yüz kilometrelere kadar çıkartabilecek bir güç var. O yüzden keyifli bir motosiklet almış oluyorsun. Faydası ne, negatif yönü ne? E, bu motosikleti kullanmak için artık A bir ehliyetine sahip olman gerekiyor. Ehliyet alacaksın. İkincisi e, trafik sigortası geliyor. Yine beş yüz lira civarında bir ücreti e, vermek zorundasın. Ha, ben burada verdiğim paraya acımıyorum. Neden acımıyorum? Ya abi, sen bir kaza yaptığında, bir yayaya vurduğunda Allah korusun. Tamam, yayaya maddi manevi zarar veriyorsun ama e, bir yandan senin cebinden de e, yüksek miktarlarda para çıkabiliyor. Eğer yayayı yaraladıysan, yüzde yüz kusur sendeyse cebinden üç yüz bin, dört yüz bin gibi rakamlar çıkabilir. Bakın bunlar az rakamlar değil. Bu paraları e, ülkemizde çok az insan kazanıyor, çok az insan biriktiriyor. üç yüz bin lirayı verebilecek insan çok az. O yüzden e, ben trafik sigortasını gereklilik olarak görüyorum. Hiç gözüme batmıyor. E, yüz C C'likte ehliyet ve sigorta var ama vergi yok. Yani yüz seksen lira cebine kalıyor. Güzel bir tercih olabilir. Evet, bir üçüncü seçenek olarak e, yüz yirmi beş C C'ler var. yüz yirmi beş C C'lerde ne durum yaşıyoruz? Birincisi yüz yirmi beş C C'liklerde yine motorlu taşıtlar vergisini e, ödüyoruz. Bu arada manzara şahane. Burası Karacaören Barajı. Birazdan buraya gireceğim. yüz yirmi beş C C'liklerde vergi var. İkincisi ehliyet var. Bir üçüncüsü e, trafik sigortası var. Artık hepsi bunda mevcut. yüz seksen lira e, yıllık ücret, motor taşıtlar vergisi, sigorta beş yüz lira ve A bir ehliyetine sahip olmak zorundasın. Şimdi e, son seçenek benimki e, yüz seksen yüz seksen dokuz C C'lik bu, bu motosikletler. Bunlar vergiye sahip. Evet, yüz seksen lira vergi vereceksin. E, evet, trafik sigortası yaptıracaksın beş yüz lira. Ve evet, artık A iki ehliyete sahip olmak zorundasın. Yeni motosiklet alanlar e, ne yazık ki bunu kullanamıyor. A iki ehliyete sahip olman gerekiyor. Ha, benim ehliyetim beş altı yıl öncesindendi. Bu sadece e, A iki şeklinde satılan, e, satılan diyorum, verilen ehliyetlerden de o ehliyetlere sahiptim. Şimdi yeni dönemde e, bu ehliyetler hepsini kullanabiliyor. Öyle olunca da e, ben şu anda bin C C'lik bir motosikleti bile hoppa rahatlıkla kullanabiliyorum. Bu da benim şansıma. Ama <laughs> motosiklet ehliyetini nasıl aldın derseniz, motosiklet ehliyetini alırken hiç motosiklet kullanmamıştım. O gün sabah ehliyet alanına gittim ve ehliyet alanında iki tur attım. Sonrasında da sınava girdim. Bu kadardı. Bu da ülkemin e, Güler misin ağlar mısın hali. Evet, burası Karacaören Barajı. Birazcık ilerleyeceğim. Çok güzel bir yer. Size de göstermek istedim. Şöyle karşı tarafa geçeyim de karşı taraftan çekeyim. Daha güzel gözükecek. Şimdi ne dedim? dört seçenek var. elli, yüz, yüz yirmi beş, yüz doksan. Hepsinin artısı eksisi var. Gönlüne göre seç. Ee, hepsi sana keyif verir. Tabii bir miktar. Ee, altı yüz binliğin keyfini bunlarda bulur muyuz bilmiyorum. Deneyimlemedim. Ama onların çok daha keyifli olacağını düşünüyorum. Ama bu da kesinlikle keyif veriyor abicim. Bak Isparta'dan çıktım. altmış kilometre yol geldim. Getirdi mi getirdi. Götürüyor da bak arazide. Viraj da yapıyor. Gaz verdim mi uçuyor da. Hepsini yapıyor. İstersen dikkatsiz kullanırsan dereye de uçarsın. Göle de uçarsın. Öyle bir motor. Kendinize iyi bakın. Tekeriniz düz bassın. Herkesin gönlüne göre bir motor olsun. Kimse ölmesin. Vesaire vesaire. Dünya barışı. Haydi güle güle. Çok güzel yerler ya. Burayı nasıl geçeceğiz? Tırmanacağız. Aşağıdan gidelim bakalım. Ah.